Hoş geldin.
Kusura bakmayın, geciktim biraz.
Kuzum.
Mine vallahi heyecandan kalbim duracak gibi ya. Şu bir an önce şey yapsak şunu.
İnat edip saklamazsa kendini bugün kız mı erkek mi öğrenebiliriz.
Doktor. İyi misin sen?
İyiyim tatlım. Evet, küçük misafirinizi görmeye hazır mısınız?
Çok heyecanlıyım. <laughs> Hazırım.
Aa vallahi da orada. Ayak mı o?
Nerede ya? <laughs> Görmüyorum ben. Geçen sefer de görmedim zaten. Hangisi?
Ya yukarıya doğru şöyle duruyor bak işte. Bak, bak şurada iki tane. Mine söylesene sen de. Değil mi?
Ya yok orada karartı var oğlum. Yok orada görmüyorum ben hiçbir şey ya. Of yine görmüyorum ya. Ne oldu Mine? Bir şey mi oldu?
Ya sen şey sanıyorsun değil mi? Erkek istiyorum ben de kız olacağını söyleyeceksin şimdi. Ben de üzüleceğim falan. Biz onu konuştuk zaten. Ben kız istiyorum.
Esra. Esra bebeğin kalp atışı durmuş. Kaybetmişiz onu.
O, olur mu canım? Makine bozuktur. Ha?
Bir daha bak. Çok üzgünüm.
Ya nasıl olur canım? Geçen kontrolde iyiydi.
Böyle durumlar maalesef yaşanabiliyor. Bebeğiniz sağlıksızmış ki yaşamadı. Böyle düşünün lütfen. Bu kontroller de bunun için zaten. Gitti mi yani? Maalesef. Maalesef Esra.
Hayır ya işte. Olur mu öyle şey canım? Burada işte bebeğim.
Bir daha baksana gözünü seveyim ha. Yanlışlıkla belki şey olmuştur.
Cihan eminim.
Ya o, ama olmaz ki böyle birdenbire.
Bu bizim sıklıkla karşılaştığımız bir durum.
Sizin sıklıkla karşılaştığınız bir durum, bizim değil.
Tamam.
Benim bebeğim iyiydi.
Tamam Cihan yapma lütfen. Lütfen sakin olur musun? Lütfen.
Üzgünüm.
Kusura bakma Mine.
Esra'cığım. Çok üzgünüm. Çok. Ama bu bir daha bebeğin olmayacak anlamına gelmiyor. Almamız gerekiyor. Senin sağlığın için. Sen hazır olduğunda.
Ben hazırım. Hemen yapalım. Hemen.